Volta Motors'un Karasu yetkili satış mağazası olan Derviş Ticaret Karasu Terminali karşısında hizmet veriyor. Benzinli ve elektrikli ürünlerinde en çok dikkat çeken yön ise 9 taksit satış imkanı sunması. Şimdi işletmeciden ürün yelpazesi hakkında bilgiler alacağız. Yanımızda Dervişoğlu Ticaret işletmecilerinden Engin Aksoy var. Engin Bey biraz ürün yelpazelerinizden bahseder misiniz?
Ürünlerimiz 3 tekerlekli, elektrikli, 2 tekerlekli, benzinli ve elektrikli olmak üzere çeşitlerimiz bulunuyor. 1000 watt, 2000 watt, 125 cc, 150 cc elektrikli ürünlerimiz var.
Ee, ürün yelpazenizdeki araçlar hem şehir içine hem de araziye uygun araçlar mı?
Tabii bu, e, çoğunda ruhsat plaka var. Bazı ürünlerimiz sadece offroad geçiyor ATV'lerimiz. Bütün ürünlerimiz ruhsat plaka çıkıyor.
Peki ben bir müşteri olarak e, kartım hazır, limitim var, buraya geldim fakat e, ödeme kolaylığı istiyorum.
Ödeme
Bunu Dervişoğlu Ticaret olarak nasıl bir kolaylık sağlıyorsunuz?
ödeme kolaylığımız olarak 9 taksit kredi kartına imkanımız var.
Tüm kartlara 9 taksit.
Diğer tüm kartlara Ziraat Bankası'nda yine oynamalar oluyor.
Peki e, ödememizi yaptık, ürünümüzü aldık, çıktık, çok güzel kullanıyoruz fakat bir teknik sorun oluştu. Ondan sonra nasıl bir e, destek sağlanıyor?
Volta markamızda Motor Kurye diye bir servisimiz var deniz sahil tarafında. Bir de Yuki mağazamızda Rüzgar Motors diye bir yetkili servisimiz var.
Yine yani biz bu teknik servisi Karasu'da alabiliyoruz bu servisi, doğru mu?
Karasu'da tabii ki alabiliriz. Zaten Volta yerli üretim. Parçada da sıkıntı olmuyor. Üründe de sıkıntı olmuyor.
Peki e, mağazanız nerede ve size hangi telefon numaralarına ulaşabilirler?
Mağazamız terminal karşısı e, 17A. İrtibat numarası 534 020 0453. Buradan bize 724 ulaşabilirler.
O zaman biz de e, motor alacak vatandaşlarımızı, müşterileri Karasu Terminali karşısındaki Dervişoğlu Ticaret'e bekliyoruz. 9 taksit fırsatını kaçırmayalım.
Karasuhaberleri.com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.